Burası İstanbul Beylikdüzü. Haberin odağında bu üst geçit var. Neredeyse her yeri çürümüş durumda. Tehlikeyi görebilmek için sadece görüntüsüne bakmak da yetiyor aslında ama alınan bir önlem yok. Ve her gün yüzlerce kişi tehlikeye rağmen bu üst geçidi kullanmak zorunda.
Paslanmış dökülüyor yani. Titriyor yürürken üstünde.
Yenilenmesi lazım çünkü çok fazla çürüdü. Yani bir depreme falan gerek kalmadan kendi kendine yıkılabilecek.
Her gün binlerce kişi üstünden geçiyor ama facia geliyorum diyor.
Büyükçekmece'deki bu üst geçit aslında yayaların güvenli bir şekilde karşıya geçmesi için zamanla ve bakımsızlıkla birlikte üst geçit adeta korku geçidi haline geldi.
Orantısız olduğu zaten gözüküyor. Bazıları çökmüş, bazıları düşmüş.
Allah korusun ayağınız kaysa şu araya girse ne olur peki?
Gitti. <laughs> Yani bayağı sıkıntılı bir durum.
D100 karayolunun üstündeki üst geçidin korkuluk demirleri çürümüş.
Üst geçit bütün insanların kullandığı bir şeydir, merdivendir. Şu merdivenler hepsi paslanmış.
Engelli rampası yok, yaşlılar tek başına gidemiyor, asansör yok, asansör de olabilir. Çünkü hastane buraya çok yakın.
Üst geçidi kullanan yaşlılar korkuluklara tutunarak korka korka iniyor.
Korkuluklar da yaşlarımız için bence yeterli sayıda değil.
Ben bile geçerken bazen tutunarak geçiyorum. Bazı yerleri kalkmış.
Üst geçitin merdivenlerin altına geldiğimizde ise durumun ne kadar kötü halde olduğunu görüyoruz. Paslanma ile birlikte artık merdivenler elle sökülecek hale gelmiş. Buradaki taşıyıcı kolona baktığımızda ise kolon artık elle ufalanabiliyor.
Depremde bunun sağlam kalacağını düşünmüyoruz zaten. Ama başka bir yerden de karşıya geçme şeyimiz olmadı, imkanımız olmadığı için.
Her gün de burada bir kere geçiyorum. Deprem olursa yere düşer miyim?
Bu şartlarda tedirgin oluyorum. Yaşam için tehlike arz ediyor.
Umarım bir an önce buraya da yenilerler.